bin dokuz yüz elli ikide Ankara'da verdiği bir konferans basına farklı yorumlarla yansıyınca hakkında yine soruşturma açıldı. Konuşmasının ilmi mahiyette olduğu müfettişler tarafından tespit edildiyse de husumet oklarının hedefi olmaktan kurtulamadı Atsız. Açtığı son bayrak Ötüken dergisiydi Atsız'ın. bin dokuz yüz altmış dörtten ölümüne kadar yayınladı dergiyi. bin dokuz yüz altmış darbesi, ihtilalci kadronun pervasızlığı ya da kendisine yakın kişilerin de içinde bulunduğu siyasi kadroların iktidar yılları değiştirmedi onu. Hiçbir dönemde kimseden lütuf, yardım beklemedi. Kimseden sözünü sakınmadı.
Atsız e, bir ülkünün peşinde olan bir insandı. Siyasetten anlamayan, ondan nefret eden, siyaseti taviz veren sanatı olarak ele alan bir kişiydi. O bakımdan politikaya hiç karışmadı. İnandığı hususları yazdı, çizdi. Fikrine karşı bazı olumsuz tavırları elinin tersiyle itti. Menfaat beklemedi.
Maalesef takdir edilmedi. Birçok büyük fikir adamı gibi, birçok büyük sanatkar gibi Nihal Atsız da e, takdir edilmedi ve birçok siyasi mahfiller tarafından e, adeta çekinilen bir adam haline gelmişti.
Bir kartvizit bastırmıştı. Üzerinde her devrin menkubu yazıyordu kendisi için. Yani hiçbir devirde e, layık olduğu muameleyi görmemiş, itilmiş, kakılmış, işte sürgüne gönderilmiş, bilmem e, hapse girmiş, öğretmenlikten alınmış, maaşı kesilmiş. Ama her devirde böyle. E, onun için hani siyasi mücadelesi, siyasi yani politik manada böyle politika partilerin bulunduğu bir siyasi ortamdaki mücadele değildir onun mücadelesi.
Son olarak muhafazakar bir partinin iktidar döneminde Ötüken'de yayınlanan yazısı yüzünden mahkemeye verildi. on iki Mart muhtırasıyla başlayan dönemi de içine alacak şekilde altı yıl devam eden yargılama sonunda on beş ay hapisle cezalandırıldı. Bu dönemde canhıraş bir çabayla hayatını romanlaştırdı Atsız. Ruh Adam. Romanın baş karakteri Selim Pusat'la yansıttı iç dünyasını, anlaşılamamışlığını, anlaşıldığı halde kabullenilememişliğini, yalnızlığa itilişini yazdı.
Bir Ruh Adam diye romanı var, sembolik roman. O da başka bir çığırda yazılmış bir romandır. Ama uzun süreler ben hatırlıyorum mesela elli beş elli altıda Süleymaniye Kütüphanesi'nde ben onu ziyaret edince o revakların altında dolaşırdık sıcak zamanda. Orada sohbet böyle ayakta konuşurduk. O zaman bahsederdi bana bu kitabı yazdığından, sembolik bir roman olduğundan. Hatta bazı tiplerden bahsederdi içindeki. Ki onları ben de tanırdım. Ee, ama kitap bin dokuz yüz yetmiş ikide çıktı. Demek ki şöyle böyle yirmi sene kitabın yayınlanmasını ya kasten geciktirdi bazı sebeplerle. Çünkü oradaki kahraman kendisidir esasında, romandaki kahraman.
Ruh adamı, yalnız adamın izleyeceğini söylüyordu. O da otobiyografik bir roman olacaktı ama adli süreç yazı masasına oturmasına imkan vermedi. Cezası Yargıtayca onaylandı, karar düzeltme talebi reddedildi. Kalp hastası olduğuna dair raporları dikkate alınmayan, mahkumiyetini reviri olan bir hapishanede çekebileceğine hükmedilen Atsız, bin dokuz yüz yetmiş üç yılı sonunda önce Toptaşı, sonra Sağmalcılar cezaevine yollandı. Af talebinde bulunmadı. Ama dönemin Cumhurbaşkanı Fahri Korutürk müdahale etti ve iki buçuk ay sonra bin dokuz yüz yetmiş dört yılı başında tahliye edildi. Yazmayı planladığı yalnız adamı kaleme alacak gücü bulamadı kendisinde. Osmanlı Hanedanı'nın iç tarihi olacak araştırmayı da. Notları taslak halinde kaldı. Yorgun adamdı artık o. İbnül Emin Mahmut Kemal İnal'ın atlıyı atından indirecek kalem sahibi diye tanımladığı, on yedisi akademik nitelikte tarih çalışması olan otuz beş kitap ve pek çok şiirin sahibi Atsız, bin dokuz yüz yetmiş beş senesi Aralık ayında kalbine yenik düştü. Bozkurt ölmüştü.